Bazen şaka gibi politikacılarımız var, bakanlarımız var. İsviçre'de bir bakan enerji krizine dair vatandaşlara şu tavsiyede bulundu. Çiftlerin birlikte duş almasını önerdi. Evet, doğru duydunuz. İsviçre'de bir bakan söyledi. Tabii ki tepki çekti ama tavsiyelerin doğru olduğuna inandığını ifade etti. Devam edelim. Fransa'da da Almanya'da benzer ifadeler kullanıldı. Almanya'da Yeşiller Partisi'nden bir politikacı duş almak yerine ıslak bez, also Waschlappen kullanmayı önerdi. Yani su tasarrufu için artık duşu bırakıp bezle silinmeli ya da bezle silinmek mümkün gibi sözler sarf etti. Aynen öyle dedi. Gelelim Fransa'daki politikacıya, onun önerisine. Fransa'da ise bir politikacı insanlara her gün duş almamalarını, sadece belirli bölgeleri yıkamalarını tavsiye etti. Yani muhtemelen belirli özel bölgelerden bahsettiler. Orayı yıkamak yeterli. Vücudun diğer bölgelerini yıkamak gerekmiyor. Fransa ve Almanya'dan sonra İsviçre'de bunu önerdi. Birlikte duş alın. Yani onların işi bu krizleri önlemek, krizleri düzeltmek iken bu önerilerle geliyorlar. Herhalde krizlere engel olamadıkları için, fiyatları düşüremedikleri için artık bu kadar çaresiz saçma önerilerde bulunuyorlar diye düşünüyorum.